Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Şimdi alttaki kırmızı canlı yayın yap tuşuna bastım. üç iki bir yayın e, başlıyor. Evet. Sıfır izleyiciyle başladık. Gördünüz. Üstte anlık e, izleyici sayısı var. Bir de yeşil e, yeri tık tıkladığın zaman burada e, kaç kişi gelmiş oradan gözüküyor. Birazdan yine bakacağız, daha yeni yayın olduğu için. Şunu belirteyim ben bir de. E, kendime bir hedef belirledim. Anlık izle-, izleyici sayısıyla alakalı şöyle bir hedef belirledim. on bin takipçi olana kadar anlık beni, e, beş kişi izlese yeter diye düşünüyordum ama Rodrigo aleykümselam. Rozier hoş geldin. E, fakat, e, yani on bin takipçiye olana kadar anlık beş kişi yeter derken, e, tabii ki, e, son birkaç gündür Allah'a şükür izlenme sayılarımız da arttı. Rozier, daha yayını açmadan önce de, e, kayıt almaya başladım da <laughs> o yüzden kendi kendime ko-, konuşuyordum. Daha böyle <laughs> konuşmam bitmeden, e, siz de geldiniz. Çabucak geldiniz daha. Hem ben bunu paylaşınca görürsün inşallah. Safari Ilvo demiş. <laughs> Pancar motoru Eren. E, işte, e, yayın başlatırken böyle kayıt alıyordum. Hem bir yandan da bilgi veriyordum nasıl olduğuyla alakalı. Oo, bildirim geldi. Çok iyi. Sen sorduğunda ben kahvedeydim. Yayın ne zaman olur dediğinde kahvedeydim ben. Abi en sevdiğin takipçi. Benim en sevdiğim takipçi kimmiş? Şurada Aleykümselam Çınar, hoş geldin. Şurada yeşil bir yer var. Oraya tıklıyorum. Orada da Aa, şu an gözükmüyor. Bir dakika. Gözükmesi lazım. Neyse birazdan bakarız. Toplam kaç kişi olduğu birazdan gözükür. Mustafa Sarıgül aleykümselam. Barbar otuz bir takip etmiş. Eyvallah. Barbar otuz bir. Kardeşim Hataylı mısın? Antakyalı mısın? Beşiktaş şampiyon. İnşallah kardeşim. İnşallah kardeşim. İnşallah. Ha, Adıyaman. otuz bir Hatay ya, o yüzden dedim. Acaba Hatay mı? <clears throat> Bugün Kayseri Spor'umuzun maçı var. <laughs> Rodrigo. Niye otuz bir demiş? Bugün, e, saat dörtte yani on altıda Kayseri Spor'umuzun maçı var. Biliyorsunuz ben Kayseri Spor'u çok severim. Biliyorsunuz. Evet evet. Kayseri Spor'umuz şov yapacak inşallah. Rozier. Allah Allah. Neyse biraz bekleyelim. Toplam görüntülenme hala çıkmadı. Birazdan bakarız. <clears throat> Saat on üç, on üç otuzda da bir tane Süper Lig maçı vardı aslında ya. Rozier kimdi unuttum. Saat on üç otuzda da Süper Lig maçı var aslında.
Ee, kendi takımına bak demiş. Bakıyorum Berk. Kendi takımıma bakıyorum. Baktım. Kendi takımıma baktım kardeşim. Hatay, Hatay, e, Hatay kimle oynuyor ki? Rozier. Ha, Adana Demir'le, Adana Demir'le. Ya ben doğuştan Kayseri Sporluyum ya, bunu herkes bilir. Rozier, e, baraj kapaklarını açtık. Anlıyorsun değil mi dediğimi? Rozier. Baraj kapaklarını açtık Rozier. Baraj kapaklarını açtık. Ben şunu söylüyordum. on bin takipçi olana kadar anlık beş kişi izlese yeter diyordum beni. Yani sadece anlık beş kişi izlese yeter diyordum. Ee, tabii ki dört beş saat yayın yaptığımız zaman binlerce insan geliyor gidiyor. Ee, tabii onu çoğu kimse göremiyor. Genelde yayına geldiği zaman anlık izleyici sayısına bakıyorlar genelde. Valla biz doğuştan Kayseri Sporluyuz. Bunu herkes bilir. Pastırma severiz. <laughs> Galaçınar bayağı bir like atıyor. Ee, videoda Galaçınar'dan bahsettim isim vermeden. Aa bu benim diyor Galaçınar. <laughs> Yo, aynı renk değiller ki. Kayseri sarı kırmızı, diğeri turuncu kırmızı Rozier. Diğer o deplasman takımı var ya, turuncu kırmızı. Ceddin deden, neslin baban. Ceddin deden, neslin baban. Hep kahraman Türk milleti. Orduların pek çok zaman vermiştiler dünya yaşan. Lay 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 lay. Quaresma gelsin demiş. Feyyaz Yiğit de gelsin. <laughs> Feyyaz Yiğit. Carçurt. Feyyaz Bey gerek yoktu ya. Sağ ol yine de. E, gerek yoktu. Kardeşim varlığın yeter. Feyyaz kardeşim. Mehmet abinin sesi çıkmıyor mu? Niye ki? Dün katıldı. Mehmet abi dün, dün gece vardı. <coughs> Eyvallah Feyyaz Bey. Varlığın yeter ya. Hediyeye falan gerek yok. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Beşiktaş küme düşmez demiş. Eyvallah Tarzan. Aleykümselam Slaxi. Ha doğru söylüyorsun. Bugün gelmedi.
Valla bugün e, bugün Kayseri Sporluyuz. Bugün sarı kırmızıyız. E, turuncu, turuncu kırmızılı takımı acımayacağız. Herkes bilir. Yani. Rodrigo düşün bakayım niye Kayseri Sporluyum bugün? Düşün bakalım. <laughs> Saat on, on altıda Kayseri Spor. Sence kim başkan olmalı? Bence John, Ke- John Kennedy. Apo eyvallah saatler olsun demiş. Eyvallah. Bence e, John Kennedy başkan olsun. Sen Bursalısın galiba demiş. Ya kö- kökenim Karaman da Bursa'da doğduk büyüdük. Kökenim Karaman. <laughs> Galaçınar abi bekle sen Kayseri'yi alalım demiş. Maçtan sonra burada ol görüşelim. Burası neresi? Hani burada ol dediğin yer neresi? Tam olarak anlamadım. Hani burada derken TikTok mu? Yayında ol. İnşallah ya. Ya Berk söz veremem şöyle. Ya benim hevesim olursa Berk. Berk de maçtan sonra yayın aç demiş. Vallahi hayranlarım çoğaldı ya benim. Allah'a şükür. Ben iki üç gündür fenomen oldum ha. Vallahi. iki üç gündür fenomen oldum. Beşiktaş merhaba selamlar demiş. Aleykümselam Beşiktaş. Öpüyorum seni Beşiktaş. Kalp kalp. Serdar Adalı mı Hüseyin Yücel mi? Bence Fikret Orman. Immobile yokluğu var demiş. Hayırlısı. on K'ya az kalmış. Aynen aynen. Ee, dokuz bin beş yüz olmak üzere. Takipçi sayım. Ben seni ilk gördüğümde kavga ediyordun. <laughs> Galaçınar ya. Ben ne zaman kavga etmişim? Evet evet şu an kayıt var Rozier. Şu an kayıt var kardeşim. Ekran kaydı alıyorum. Hem chat'tekileri falan da yayınlayacağım. E, chat'tekilerin de haberi olsun. E, ekran kaydı alıyorum. Yayınlayacağım, haberiniz olsun. Hani buradan e, Mustafa Kemal Paşa'daki halanıza falan e, teyzenize selam söyleyecekseniz yazdığınız şeyler çıkacak. E, birazdan yayınlayacağım TikTok'ta. Yayını kapatınca herkese engel atıyordum demiş. <laughs> Engelleri kaldırdım. Galaçınar. Ee, TikTok'ta yayınlayacağım Apo. Ekran kaydı alıyorum. Kendi hesabımda yayınlayacağım birazdan. Ben ara sıra yayınları e, TikTok'ta yayınlıyorum. Bazen YouTube YouTube'da da yayınlıyorum. E, Rozier, YouTube'da da yayınlayayım mı ben bunu? Kerem Karaduman, sana neden engel attım bilmiyorum ya. Hatırlamıyorum. Ben şimdi TikTok'ta yayınlayacağım ya. Ben bunu YouTube'da da yayınlayayım mı? YouTube'da da. Yayınlayayım mı? Tamam. Benim YouTube, YouTube kanalım da var. Fazla abonem yok YouTube'da gerçi de. Çünkü e, YouTube kanalım kapatıldı benim. Tekrar açtım. Yeni kanalımda e, abone yok. Apo'ya da engel atmışım. Bir şey diyeceğim. Şu anki yayındakilerden kimleri engelledim ya?
Merak ediyorum. Engelleyip de tekrar yayına gelen kimler var? Merak ettim. Ha, Galaçınar'ı üç kere engellemişim. Galaçınar'ı üç kere. Rodrigo'yu da engellemişim. Kerem Karaduman'ı engellemişim. Beşiktaş takip ettiğin için çok sağ ol. Tık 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 tık. Aa, Carçurt'u da engellemişim. Apo'yu engellemişim. Berat selamlar. Apo'yu engellemişim. Söyledik onu. Aa, Kerem beni takip etti, sağ ol. B C K Seyhun Aksoy beni takip etti. Canlı yayın içerik üreticisini takip etmiş. Galiba o benim. Her zaman Beşiktaşlıyız. İnşallah. Aleykümselam. <clears throat> Slaxy'yi de mi engellemişim? Slaxy. Nasıl okunuyor lan o? Slaxy. Okudun mu? <laughs> En çok beni. <laughs> Harbiden ha. Galaçınar'ı çok e, engelledim. Doğru doğru. Galaçınar'ı bir de benim bir tane moderatör vardı N ile başlayan. Engellenip yayınlar, yayınlardan çıkamamak ayrı bir fantezi. Vallahi e, Feyyaz kardeşim, Carçurt. Doğru söylüyorsun ha. Hakikaten ha, engelliyorum. Yine geliyorlar. Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Lan, ulan neyle başlıyor dedik. Adını ne yazıyorsun? Rodrigo ya. En çok e, neyle başlayanı engellemiş olabilirim en çok. Bir de benim yayınıma en çok o geliyordu. Sadık kız. <laughs> Eyvallah. Apo. Eyvallah. Ya şimdi arkadaşlar ben e, bazen iyi davranıyorum, neşeliyim, bazen e, sinirleniyorum. Bende bipolar bozukluk var. Hakkınızı helal edin. Bende bipolar bozuk, bozukluk var. Bazen manik oluyorum, bazen depresif. Hakkınızı helal, helal edin. Bu arada e, bütün komedyenlerde varmış e, bipolar bozukluk. Bütün aklınıza gelen komedyenlerde bipolar bozukluk varmış. Ben sanmıyorum ya. Serdar Adalı bence Sergen'i getirmeyecek. Çünkü e, sportif direktör istiyor Serdal Adalı. Sportif direktör varsa Sergen gelmez. Bence Serdal Adalı getirmez. <laughs> Galatasaray ya. Aa, Rodrigo. Tamam. Rodrigo, herkesin adını hatırlıyorsan Rodrigo, onu, önce şunu söyleyeceğim. Sen hangi aydan beri geliyorsun? Önce onu sorayım. Rodrigo ilk benim yayınıma geldiğinde, canlı yayına geldiğin zaman veya YouTube'dan aman e, TikTok'tan videomu gördüğünde vi-, videomu da görmüş olabilirsin. Hangi aydı? Merak ettim. Sonra yayına gelen eskilerden yazabilirsin. Mesela eskiden e, Manisa'da oturan bir Burak vardı. Çok severdim. Burak. E, e, <laughs> Allah rahmet eylesin ya Kerem Karaduman. Haziran mı? İyi de ben Temmuz'da yayınlar açmaya başladım. Demek ki sen Haziran'da benim videolarımı görüyordun galiba. Ben Temmuz'da yayın, yayın açmaya başladım. Burak ve N noktayı hatırlıyormuş. Evet evet N nokta diyeyim ben ona. Allah rahmet eylesin. Moderatörlüğümüzü de yaptı e, bizim. Burak'la da çok şeydi. Evet, videomu görmüş olabilirsin. Xabi Alonso Real Madrid'e mi gidiyor? Valla olabilir ha. Çünkü Real Madrid şu an iyi değil yani. <clears throat> Ancelotti ya vefat etmedi. Benim için vefat etti. Ya şöyle e, çok da önemli bir şey değil aslında. Birkaç tane konu oldu da beni bir birisine benzetti. E, pek hoşuma gitmedi. Belki şaka yapmıştır, bilmiyorum. Benim, beni, benim birisine benzediğimi söyledi. Benim de hoşuma gitmedi. Tabii birkaç tane de konu vardı da önemli değil diğerleri. Diğerleri önemli değil. Evet. Ben Barcelona kazanır demiştim ha. Kaybetti. <clears throat> Mehmet abi de bilmiş oldu. Mehmet abi dün yayında Atletico Madrid kazanır dedi. Şuradan yeşil yere tıklıyorum gene. Heh, üç yüz altmış yedi kişi gelmiş. Burada toplam sayı da var. üç tane takipçi gelmiş. Böyle detaylar var. on üç dakikada üç yüz altmış, üç yüz yetmiş kişi, kişi gelmiş. Ha, Charlotte. Abi maç bir bir. Ne diyorsun? Bir puan aldık ya, ne güzel. Bir puan aldık Alanyaspor'dan. Bu da güzel. Abi Dybala Galatasaray'a gelecek diyorlar. Doğru mu? Gelebilir ya. Niye gelmesin? Gelebilir. Dybala'yı da severim ha ayrıca. Dybala'nın futbolunu severim. Charlotte doksan artı altıda. Charlotte da iyi golcü, onu da söyleyeyim. Allah'ın izniyle düzelecek Beşiktaş. İnşallah abi, inşallah. İnşallah. Şu seçimler olsun bakalım. Tamam. Rodrigo tamam. Nasıl yapacaktık ya? Bayağıdır moderatör yapmıyoruz ki kimseyi. Nasıl yapıyorduk? Unuttum nasıl yaptığımı. Bayağıdan beri moderatörlük vermiyoruz ki. Tamam. Rodrigo, e, fotoğraf çekinebilirsin. Yaptık. Rodrigo. Aynen aynen. Tamamdır.
Tamam, çektin mi? O zaman iptal ediyorum. <laughs> Şu anda moderatör istemiyorum ya. Çünkü ya çünkü e, moderatörlük veriyoruz. Ekran kaydı aldı herhalde moderatörken. Yayın düştü ha. Az önce kırk üç falan oldu anlık. Yayın düştü bayağı bir. Ro- Ro- Rodrigo eyvallah. Rodrigo senin adın neydi ya? Unuttum. Mete miydi? Gurur duydu Rodri. Evet. Rozier, ben seni hiç moderatör yaptım mı ya? Sen moderatör oldun mu hiç Rozier? Ben hatırlamıyorum. Bursaspor nasıl? Valla Bursaspor şu an lider. Ha Mete tamam, hatırlamışım. Abi başkan kim olur? Hüseyin mi Serdar mı? Demiş. Hiç olmadın. Vay be. <laughs> Gerçi ben moderatör e, düşünmüyordum ya son zamanlarda. Ha, son zamanlarda moderatör düşünseydim Rozier olurdu yani kesin. Hani son e, son yayınlara baktığım zaman bence Rozier olurdu. Valla bence de olacak ya. Fikret Orman bence de olacak. Eyvallah Rozier, sağ ol. Ya işte <clears throat> moderatör yaptığımız zaman e, vıcık vıcık hareketler yapanlar oldu. Sonra biz de vıcık vıcık hareketler yap- yaptılar bazıları. Herkesi kastetmiyorum. Herkesi kastetmiyorum. Sonra biz de moderatörlüğü aldık diye bize trip attılar. Ya o kadar o kadar yayınıma gelmiş, tamam mı? O kadar bazıları nankörler, bazı nankörler o kadar yayınıma gelmiş gelmiş, tamam mı? O kadar yayınıma geldi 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 ve yanlış bir hareket yapmış, moderatörlüğünü almışım. Adam diyor ki tamam diyor, haklısın ama diyor.
Yok yok, sadece N, N nokta değil. Mehmet, takip ettiğin için sağ ol. Hüseyin Badem, aleykümselam. Oo Mehmet abi merhabalar. Seni ee, Rozier sordu. Mehmet abi yok mu diye. Rozier sordu. Bugün Kayseri Sporluyuz. Tekrar söylüyorum. Bugün günlerden Kayseri. Kayseri Sporluyuz. Evet. Mehmet abi de bir Kayseri, Kayseri Spor sevdalısı olarak yayına katıldı. <laughs>
Merhaba İsmail'ciğim.
Mehmet abi.
Hayırlı günler, hayırlı pazarlar.
Bir dakika, ses az. Niye öyle oldu?
Nasıl? Az mı geliyor?
Valla Rozier, sen ses duyuyor musun? Ben duyamıyorum.
Tek, tekrar bağlanalım o zaman.
Tamam abi. Ha, az geldi değil mi? Bana da az geldi sesi. Ses geliyor muydu? Ben niye duyamadım onu ya? Bende mi problem var acaba? Ha. Mehmet abi. Mehmet abi.
Evet İsmail, İsmail'ciğim merhaba, selamlar.
Tamam tamam. Bir dakika bir dakika. Hatta kalsana bir dakika dur.